Kontenjan var. Dolana kadar bekler abi dedi. İşte başkası doldurur belki falan, o yüzden.
Biz gene yakın. Siz hazır olunca ben şey yaparım. Tıklarım, bekleriz yine.
Sonra da kayak bakarız. <laughs> Aynen deneyelim iyi olur dedi. Hemen dolmaz zaten. Çok talep gören bir içerik değil dedi.
Aha. Vallahi mı? İyi. Ben benim için ilgi çekici yani.
Atın ahırda mı olması lazım? Bir şey olması lazım değilmiş herhalde, anladım.
Poyraz içeride alıyormuşuz. Ayrıymış oranın atları. Oranın ahırı varmış. Hani bir şeye gerek yok dediler.
Bekletiyorlar genelde, arkadaşlar da yapmıyorsan random doğması, normal at gibi sürmüyorsun dedi. Deneriz ya.
Ghost geliyorsun değil mi sen de?
Kimler geliyor şimdi? Abi de bu yarış olayınca tanıdığı görevli vardı. Önden almak gerekir mi hatırlamıyorum şu an dedi. Ya görevi de sonra yaparız.
<laughs> Bir öğrenelim bakalım.
Boş verin. Drakuza geliyor. Poyraz sen nereye tıklıyorsun? Şey söylesene.
Üstte Poyraz şey var.
Kaçıncı? Poyraz Oğuz.
Poyraz Oğuz mu sordu?
Hı hı.
Şey yarış bilgisi var. Şey haritanın, mini haritanın solunda hemen dördüncü. Bak yayında görebiliyorsan.
Gecikmeli olur belki, sen bekle.
Yok yok ben tutuyorum, bekliyorum.
Abi bahisleri alalım. Yok ödül olarak verdiği şeyi teslim edince sayıyor görevi diyor. Bir Türk geleyim abi dedi.
Hmm. Tamam.
Ghost da geliyor.
Şey,
Poyraz da geliyormuş. Ha, Poyraz da geliyormuş.
şu dünyayı kapatıyorum. Şey yazılanları göremiyorum klandan.
Sonra medya taş kuyruk at çiftliğini seçiyoruz. Hangi yerde abi? Medya mı?
Medyayı seçiyoruz. Gir deme şimdi, hep beraber diyeceğiz. Şey, chatte yazarlar. Herkes hazır olduğunda. Hazır mısın?
Duruz. Tamamdır dedi Drakoz'a.
Hı hı.
Oğuz.
Bak herkes hazır.
He.
Ben de R diyorum. Ben de R diye. <laughs>
Poyraz sen hazır mısın?
Tamam o zaman. O zaman gir diyoruz biz. <laughs> Tamam.
Tam gir diyorsunuz. Tamam.
Tamam.
Ha, bastı. Poyraz da hazırdır.
Gir dedim ama
Dedin mi? Partide. Ha, partiden çık.
parti partidekiler çıkın. <laughs> Ben çıktım.
Emektar yanında denemiş.
Aha.
Tamam da bir.
Onayla diyorum.
Heh.
Eşleşme bekleniyor bakalım. Ha, büyük ihtimal beraber tıkladık. Hep tanıdık denk gelecek yani. <laughs>
Emektar yan sen de giriyor mu? Alper.
Bir daha onayla diyorum.
Aa, giriş yapılıyor diyor. Girdi benimki.
Benimki de
Vallahi e, o zaman hepimizinki girdi. Ay ben merak ettim. Kim kazanacak şimdi? Ne kazanacaksınız? Benim kaldı diyor.
normal at gibi sürülmüyormuş. Ben nasıl süreceğimi ona dair bir fikrim bile yok.
Kimler girdi bakayım?
Drakuza burada yanımda. At alalım.
Bağlantı başarısı hatası yedim diyor. Ay. Emektar yan da gir giremedi.
At alamıyorum.
Zeki'ninki de kalmış.
At alamıyorum. Dükkandan mı alacağız?
Bilmiyorum. Adam yok, iptal olacak. Benim gelmedi. Kimseninki. Drakoz'a seninki mi girdi bir tek?
Hmm. Atı nereden alıyoruz? <laughs> Bu arada ya YouTube. <laughs> Aleyküm hay. <laughs> <laughs> Hmm.
Buradan alıp kayıt yaptıracakmışsın şunu.
Mahmut çift sıfır bu yarış atı.
Ama şey olmadı, siz giremediniz.
İptal olabilir diyor da. Yarış atı aldık. Hem binmesine.
Ha, biraz sonra çıkacaksınız dedi, aynen. Başta olmadı. Beş kişi. Bir daha deneyin. Bağlantı başarısı dedi. Doğrumuş. Ama bunu partiyle girirse daha güzel olur bence.
beş kişi girsen direkt partiyle alsa bir daha deneyelim bakalım yayındakilerle.
on kişiye kadar alıyormuş normalde.
beş kişi geçiyoruz normalde. Öyle tahmin ediyorum. Tamam. Sefer olur diyor.
Üçünüzü aldı bir tek.
Olur olur. Şey değil. Deniyoruz da.
Aratıyoruz dedi. Bir, sen de arat. Heh, tamam arattık biz de.
Onayladım.
Onayla tamam. Oyun açılırsa sabah ezanıyla inşallah diye.
Niye yükleme şey yapmıyor bu? Onayla butonu onayladı değil mi?
Heh, oldu oldu. Herkesten cevap bekliyor o ara.
Ha, gireceğiz inşallah. Hadi bakalım. Dışarıda kalan oldu mu bu sefer?
Dur bakalım.
Abi, abi sen elli milyon gümüş yatırıyorsun diyor.
Aferin.
Ha tamamız, bu sefer olacak herhalde.
Oh. Bu sefer geldim dedi. Dışarı al atıldı. Herkes burada mı? Bakayım. Benim oyun kapalıydı, yeni açıldı diyor.
Evet.
Ghost gelemedi. Olsa bir daha yarışırız.
iki, dört, beşiz. Poyraz da burada.
Poyraz da burada.
Şu öne yaslayabiliyor muyuz?
Poyraz'ın yükleniyormuş daha.
Tamam. Önemli değil, içeridesin.
Kısa yollara bak, ah, hızlanmaya falan diyor.
Nerede ki?
Nerede kısa yol?
Kısa yol yardım diyor. Burada değil. Bunlar normal şey.
Bindini takip et abi. Bu at başka at diyor. <laughs> Tamam.
Evet.
Hadi ay başladı. Güzel hızlı sür.
Nasıl süreceğim bilmiyorum.
<laughs> Yok düz koş, shift'e bas bas. Bas.
Hadi.
Koşsana.
Önümde at var, ona takın.
Q Q Q. Q'ya bas. D D.
E
<laughs> Hadi.
Shift değil. Shift'i bıraktım, at hızlandı da herkes gitti. Haberiniz olsun, seyrek düşüyor sizinkiler.
F F F koş F. Ben sana söyleyeyim. F F F'ye basıyor mu?
Hı hı.
Ha, yeni koştu, algıladı, at biraz sonra girdi. Koş koş. Ya gittiler onlar. Poyraz internete mi izin vermedi. İnternete izin vermemesine rağmen koştu. Koş. <laughs> Alper'in bahis gitti. <laughs>
Alper gitti gitti.
Alper gitti. Q ile stekliyorsun, F ile tam gaz, F'ye bas. Aman F'ye. Nereye vardı? Onlar bitirdiler herhalde.
O
Oy oy oy.
ormandan geliyor.
<laughs> Yetişti yetişti bak, yetişti ama. Haydi. O hızlandı sana. F F. Ama şuradan ha. Koş koş diyor.
Yardırıyorum yardırıyorum.
Drakuza'ya yetişti hadi. <laughs> Alper gülüyor.
Hızlı giden atın. <laughs> Hızlı gidiyorsunuz, yapmayın böyle.
Az yavaşlayın lütfen ama böyle ol- Ay, koş koş koş. Yetiştir az daha hızlı hadi.
Gelemiyorum arkalarında.
Özlem Teki şarkı dağların dağlara derdim tek başıma modunda.
Koş koş. <laughs>
Koş koş koş. Koş diyor bak, ata koş diyoruz koşmuyor. Öbür iki kişi gitti önden <laughs> iki şey.
Koş koş.
Koş. Koşsana bizi. Heh, hadi emeği Drakuza yakaladı hadi. Beni atla kayakta sonuncu olursun diye yüz em yatırırım çıkarırım. Acısını oradan beni attı diyor.
<laughs>
Poyraz atmış.
Tamam.
İnternetten deme.
Sonuncu olmayacağım o zaman. <laughs>
Ay yakaladı, koş az koş koşsun.
Koşuyoruz. Beni kır başlayacak burada. <laughs>
Koş. Hadi koş. Hızlı B B B. Hadi koşsana. <laughs> Koş. Yarışı bitti. Bitti. dokuz saniye kaldı.
Biz daha yolu bitiremedik.
<laughs> Koşsana diyorum ben. Bitirmişler yarış. Kaçıncısın? Dört.
Sonuncu değilim.
Dördüncü. Alabiliyor mu? Kutuyu nerede? Anam. Kutuyu da vermiyor bu.
Ne veriyor kutuda?
Eski ay Grand Prix parası bir de sertifika veriyormuş. Olsan bir sen gönüllerin birincisisin dedi. Sonuncu benim, sıkıntı yok dedi Poyraz. Emeksizi geçtiği için birazdan öldürmeye gideceğim.
<laughs>
B'ye gelmiştir dedi. Son anda geçtim önüm, önümdekini diye. <laughs> Sıra
Ama güzel oldu. Şey öğrenen bir kere daha tıklasak mı?
Güzelmiş. Peki bir kere daha tıklayayım. Ben de, ben de değil mi?
Daha yeni öğrendik. Hayır.
<laughs> O zaman hızlı koşuyor.
<laughs> Benim burada şey...
<laughs> Bu hikayenin yanını ben aldım diye. Zeki, Zeki sen miydin birinci?
<laughs>
Peki sen bir yine deneyin. Bir kez daha girin. Sonra kayak yapın. Kaya da diğer pistler de eğlenceli. O zaman diğerini deneyelim başka.
Tamam. İkin, ikinci pisti deneyelim.
Gel yine tıklayın.
Yine tıklayın diyor.
T Orası değil.
Bu değil, pardon.
Yanlış tuttum. <laughs>
Şeyi, Belenos'u seçeyim mi?
Hangisine? Beni sırayla deneyeyim. Belanos.
Mağaraymış burası.
Baranos diye. Aynen Ghost.
Tıklıyorum o zaman.
Baranos'a tıklayın.
Tıkladım valla.
Mahsuscuktan yeni verseydiniz ya. Yani burada bak kim zorlanıyor.
Koş koş diyor bana.
<laughs> Koşsana. Niye koşmuyorsun? Yanlış tuşa basıyorsun.
İyi, ha, ilk defa girdim, sonrasında ancak çözdük.
Görev için yapılıyor. Genelde medya seçiyorlar ama diğerleri de iyi diyor.
Ha, burada harita bayağı e, şey
Gelen var mı?
beş kişi var mı?
Ha, onayladı. Vardır. Ay ben terledim burada.
Sen niye terledin?
<laughs> Heyecan yaptım bilmiyorum. Kayakta da yapacağım. Bak Alper sana Sonuç alırız diye.
<laughs>
Çok da yüzse yatıracak. Yüzem yatıracak.
Sonunculuğum için mi? Bu sefer de kazanıyormuş Alper yine ters köşe.
Ales hoş geldin. Abi yaptım bu sefer de gaza. Verin gaza. Bu sefer yapacak inşallah.
Alice hoş geldin.
Ben gelmeyeyim ya. Zaten katılamıyorum. Yaparız, internet sıkıntı yaratıyor.
Bakalım kaç kişiyiz.
Snowboard heyecan, uçurumlar, dağlar. Oraya da gideriz ya. Kayak da yaparız. Oğuz biliyor orayı.
Bu at.
Kimler geldi?
Beş kişi var mıyız?
Ben sen ata baktın direkt.
Sen ata bak da direkt. Sen sus işine bak der gibi. Atım nerede?
Kimler var? Az bir bakayım, atı bilmiyor. Ghost gelmiş bu sefer de. <laughs> Aa, Ghost yenil tamam mı?
Oo, ben profesyonel oyuncuların arasında kaldım ya.
<laughs> Emek, Drakuza, şey, Zeki, Ghost.
Oy.
Ghost senin atın niye farklı?
Ghost sen bayağı tecrübelisin burayı.
Ghost. Ama hile var, ben bunu saymam. <laughs> Ghost'un atı farklı, boynuzları falan var onun.
<laughs> Boynu sırrım.
<laughs> Ama her iki kostüm giymiş. Anladım onu da. <laughs> Çıkar kostümü. Gözüm kaldı. Yarışta sonuncu olacaksın. Haksız rekabet var gerçekten.
Evet.
<laughs> Bence de.
<laughs>
Elin tuşta olsun.
Emre de.
<laughs> Hoş geldin Hayalperest.
Alperez hoş geldin.
Sağ ol.
Canlı yayında at yerine ben, ben kırbaçlanacağım.
<laughs>
Şey...
Evde kırbaç olsun.
<laughs> Odun var.
Odun var şurada balkonda.
O oklavayla.
Tamam.
Sus tamam.
<laughs> Sen konsantre ol.
Bu sessizliğe bakar mısın ya?
<laughs> Sen kon hadi burada. <laughs> Şaha kalktı, Emek şaha kalktı. De yap şunu, <laughs> bir şey yap.
Yapıyorum yapıyorum.
Başladı Drakuza. Koşsana, <laughs> niye koşuyorsun at? Onlar koştu gitti ha. Ghost'u uçarken gördüm onu.
O Ghost'un
<laughs> Emekler geçti seni.
Bir sus.
<laughs> Aşırı bastım.
<laughs>
Üçüncü sıra hadi. Bozma moralini.
Bozma öyle. Ghost'u uçarken gördüm. Olmuyor işte, uçarak gidiyor. Haksız rekabet oluyor.
Abi kostüm ben işte ben sana yaptın sen. Ya orada da zırhını falan alıyorsun. Grand Prix parayla. Parayla alıyorsun.
Ha, atı yükseltiyorsun.
Aa, bunu keşke girmeden önce söyleseydiniz. Koş koş bak koştular onlar. Emekli şey Zeki arkada kaldı.
Kestirmeden de aldım bak, yetiştim.
Hadi öyle.
Sinsi hareketlerde bulunuyorum.
<laughs>
Atım ezik olabilir ama ben çok sinsiyim. Önümde durma, önümde durma.
Koş koş. Az arkaya baksana. Emekli Zeki nerede?
Arkaya bak. Bir döneyim de gideyim.
Merak ettim. Onlar nerede? Kayboldular. Aa, Dragosa'ydı. Hadi. Gül Batur birinci, Şah Batur ikinci.
<laughs> Son kulvara girerken
Taşı dağıtacağım. Ghost'u yakaladırık. Bilerek mi yenildiniz ya, ne yaptınız siz? Bak öyle olmaz ama ben sevmiyorum o şekilde.
süründürün bunu diyor.
Artık rahmet olması lazım. Bu ikinci oldu ya, hızlı koşun.
Hızlı gidiyoruz, hızlı gidiyoruz.
Ay.
Ben gene benim at gene duvarlara vurmaya başladı.
Sende sıkıntı, atlarda değil.
Ben senden at sürme özürlü olan sensin değil mi?
<laughs> Atlarda sıkıntı yok. Güzelim otlar. Ay duvara çıktı. Arkada yetiştiler. <laughs> Koş.
Onlar da çıkacak, onlar da çıkacak. Dön yavrum, dön, dön. Senin ben
Işığa gitti.
ışığa gidecek.
Ay yine çift dördü çaldık. Üçüncü olacağız.
Gelen duvara vuruyor. Atları çok hırpalıyoruz.
Girmeseydin hemen gir.
Gir. Sıkıkım vardı.
Bak Drakula
<laughs> Ormana da ben bıraktım, at kendi gidiyor.
Drakula bize kıyak geçti de acımasız birinci ikinci.
Ya virajlı ne demek, duvar örmüşlerdi şey.
<laughs> Ama siz acımadınız, geçtiniz ya. İnsan beklerdi. <laughs> Atlat beni.
Bir pisti hiç bilmiyor.
Ay elinize sağlık diye.
Elinize sağlık.
Kartona da bakalım. Beni kışkırtacaksın.
Yok.
Kışkırtasım geldi abla diye. Hayır var bence Ghost.
Var bence, sen uç.
Ay, uçtum. Oğuz bak ne güzel arkada kaldı.
Sen ata bir şey takmıştın ben yani.
Hazır klansızım öldürebilir dedi.
<laughs>